Lobus hepatis sinister, lobus, lobus hepatis dexter. Şurası ves vesica biliaris, şurası. Ee, şurada görünen lobus e, quadratus, şurası lobus caudatus, şu kısım. Ee, şuradaki e, ön, önde bulunan kısım ligamentum teres hepatis. E, ligam, ligamentum teres hepatis, ligamentum venosi. Şurası vena cava inferior. Şunlar arteria hepatica, e, şey, e, vena hepatica sinistra de dextra.
Vena hepatica.
E, şu vena hepatica sinistraymış. Şuradan arkadan gelip şuraya dökülecek. E,
H harfini
başka vena porta hepatis, vena porta hepatis dextra ve sinistra, e, sinistra ve dextra olarak ayrılıyor. Şurası ductus choledochus, şurası ductus cysticus, şurası da ductus hepaticus communis. Şu on bir numara. Ee, arteria hepatica propria şu. Dextra ve sinistra olarak ikiye ayrılacak daha sonra. Sinistra ve dextra. Şimdi şurada görünen yine lobus hepatis e, sinister, lobus hepatis dexter, ligamentum falciforme hepatis, ligamentum, şunlar ligamentum coronariumlar. Şu köşelerde birleşip ligamentum triangulare sinistra, ligamentum triang-, triangulare e, dextra oluşturacak.
Dextra.
E, area nuda şu peritonsuz bölgeler. Şuralar. Şuralar hep area nuda. E, başka da şunlar da e, neyse onlar kalsın.
Fissura mı?
Onlar tam fissura dedi ama büyük ihtimalle hoca dedi büyük ihtimalle fissuradır dedi şu altı ve üç numara.
Hı hı.
Fissura ligamenti e, lig-, ligament teres hepatis, e, fissura ligamenti venosi arkada olacak. Onu çizmemişler. Şurada da fossa e, vesica biliaris'in oturduğu fossa vesica biliaris var.
Tamam.
E, şurada görünen de arteria cystica.
Arteria hepa hepatica propria'nın dalı, değil mi?
E, arteria hepatica propria yani ramus dexter'inden arteria cystica çıkıyor.
Tamam.
Ha, şimdi şurada görünen im-, impressio colica. Şurası impressio, e, impressio renalis, impressio suprarenalis, impressio duodenalis, lobus quadratus, e, lobus caudatus, impressio gastrica, impressio esophagealis de şurada.
Caudas. Tamam.
E, şurada görünen ligamentum coronariumlar yine. Şurası ligamentum triangulare sinistra, ligamentum triangulare dextra şurada bulunuyor. Şu, şu bulunan bölgeler area nuda, peritonsuz bölgeler. Şurası vena cava inferior. E, vena cava inferior, vena hepatica dextra ve sinistra açılmış.
Şurası vesica biliaris.
Tamam. Hepsini anlattık ya. Duktusları falan anlattık.
Şurası ligamentum e, ligamentum teres hepatis.
Teres.
Öndeki ligamentum falciforme hepatis.
Tamam.
Şurada ligamentum venosus var şu tarafta.
Şurada da ligamentum venosi var, evet.
Ligamentum venosum.
Cardiaca var şurada. Impressio cardiaca şu üst taraftan oturan yer.
Evet.
Tamam.
Şimdi şurası e, kaput kısmı pankreasın.
Evet.
Şurası kollum.
Caput pancreatica kolon.
Şurası korpus. Şurası da kavdat kısmı. E, şu processus uncinatus. Şöyle uzantısı.
İnsisurası var.
Şurası insula pancreatica. Evet, içinden arteria vena e, mesenterica superior geçecek. E, şurada bir de şu iki maket arasında bir fark var.
Birsin.
Şurada görünen ampulla e, hepatopankreatica şu.
Genişlemesi. Hı hı.
Genişlemesi, yani ikisinin birleştiği yer. Şurada da e, papilla duodeni major var. Şu.
Yani farklı şeyler sonra işaretlemiş.
Evet.
Hı hı.
Yani ucunu işaretlemiş birine, birinde genişleme, genişlemiş olan kısmı.
Genişlemeyi işaretlemiş.
Bir de
Birsin kanalı.
Şimdi kanalları mı falan orada?
şimdi ductus pancreaticus major var. Ductus pancreaticus minor var. Wirsung kanalı ya da Santorini kanalı deniliyor aksesuariyeye.
Hı hı.
Wirsung kanalı e, pancreatica major'e deniyor.
Tamam.
Ductus pancreaticus major.
Şöyle.
Arterler falan.
Şurada truncus coeliacus var. Truncus coeliacus'tan arteria gastrica sinistra çıkmış. Arteri şeyi, arteria splenica çıkmış. Arteria hepatica communis, arteria hepatica propria, arteria gastroduodenalis çıkmış. Ee, arteria gastroduodenalis'in devamı arteria yani pancreatica duoden, e, pancreatica duodenalis superior anterior.
Superior.
Yani bunu önde çizdiği için arkadakini çizmemiş ama. Tamam mı? Göstermemiş. Şurada da e, arteri şuradan sorulursa da arteria pancreatica duodenalis inferior olacak bu.
Kolika. Bir de kolikayı da
Mesenterica superior'dan çık, e, çıkıyor. Şurada arteria colica dextra. Şurada da ileum ve jejunum'a giden dallar görünüyor.
Hı hı.
Retroperitoneal bir organdır.
Pankreas retroperitoneal, evet. E, dalak da intraperitoneal bir organ yine.
Şurasının hı hı. Tamam.
Şimdi şurası impressio gastrica, şey facies gastrica. E, şu alt kısmında e, facies colica kalın bağırsağı e, kenarının geldiği yer.
Extremitas anterior var abi.
Şurası extremitas anterior, şurası extremitas
Superior. Hayır. Extremitas posterior, extremitas anterior.
e, pardon, extremitas anterior, extremitas posterior, evet. Şurası facies e, diaphragmatica, margo superioru, margo inferioru şurası.
Diafragma. Facies renalis arkada.
E, şurası ligamentum e, splenorenale. Şuralar.
Neresi?
Şunlar.
Hı.
Beyaz olan kısım. Splenorenale'ler.
Hilumu var. Hilumus.
Şurası hilum renale.
Tamam.
Hilum lienale.
Şey, lienale pardon.
Facies, facies renalis de şu taraf.
Renale değil.
Fasyası. Böbrek. Hı hı.
Arkada da facies renalis'imiz var, evet. Tamam, başka bir şey yok burada herhalde.